Hilal? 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 Hilal ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kalk. Kalk. Kalk ablacığım. Kalk. Ne oldu? Hilal söylesene, korkutma beni.
Abla bana yardım et ne olursun.
Tamam ama sen ne olduğunu söylemezsen ben sana nasıl yardımcı olacağım? Hadi ablacığım söyle.
Abla ben birini vurdum.
Ne? Ne diyorsun sen Hilal?
Birini vurdum ben.
Ali Kemal? Oğlum niye burada oturuyorsun tek başına? Kardeşin nerede? Hilal sana haber vermeye çıktı Yıldız döndü diye. Nerede şimdi?
Yukarıda, odasında. Beraber geldik biz.
Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok.
Azize hemşire! Azize hemşire açın lütfen, acil bir durum var.
Ne oluyor Ali Kemal?
Bir şey yok anne.
Hayırdır? Evimizde de mi rahat yok?
Hastaneye gelmeniz emredildi.
Niye?
Ağır bir yaralı var. Generali Cevdet gelmenizi emretti.
Kimmiş bu ağır yaralı?
Teğmen Leon.
Tamam bekle sen burada.
Hilal sen Leon'u mu vurdun?
Neden yaptın böyle bir şeyi? Ha? Neden?
Abimi tutuklamıştı. Öldüreceklerdi abimi.
Ağır yaralıymış. Ya ölürse? Ya Leon ölürse Hilal? Hilal ne oldu anlat çabuk. Ne oldu orada?
Abla.
Azize hemşire nerede kaldı?
Almaya gittiler kumandanım.
Acilen ameliyathaneye hadi çabuk. Hemşire hanım eşlik edin hastaya.
Hekim Bey, Hekim Bey. Nedir vaziyeti?
Vaziyeti çok ağır. Çok kan kaybetmiş. Kalp atışı da çok zayıfladı. Kurşun çıkartmamız lazım. Müsaadenizle.
Bunu gönderen Eşref Paşa olamaz.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Gözlerimin önünde General Cevdet tarafından cezası infaz edildi.
Fakat cesedi yok ortada. Kumandan, bence siz bu Eşref Paşa'yı fazla küçümsüyorsunuz.
Eğer Eşref Paşa hayattaysa muhakkak kendini gösterir. Daha başka icraatları da olacaktır muhakkak. O yüzden tedbirli olmakta fayda var kumandan.
Gir.
Kumandanım.
Evet. Buldunuz mu? Konağa bunu kimin soktuğunu?
Kumandanım, ben postane baskınıyla alakadar olmak durumundaydım. Zira baskını yapanlar Teğmen Leon'u vurmuşlar. General Cevdet onu hastaneye götürdü.
Vaziyeti nasıl?
Maalesef durumu ciddi kumandanım.
Bu Eşref meselesini tekrar konuşuruz. Miralay kulağınızı açın. Bir malumat gelirse hemen haber verin.
Elbette kumandan. Geçmiş olsun. Teğmen Leon da umarım bir an önce iyileşir.
Elimizden bir şey gelirse yardım etmeye hazırım.
Veronika'nın haberi olmasın. Bir nöbetçi koyun kapısına. Baş.
Henüz erkenmiş. Miralay, sizinle kısa bir yürüyüşe çıkalım mı?
Teğmen'i ameliyathaneye aldık.
Nasıl durumu?
İyi değil. Allah biliyor, yaşaması mucize.
Ah, tamam sen git, ben üstümü değiştirip geliyorum hemen.
Azize hemşire. İçeri geç.
Niye geçeyim içeri, ne söyleyeceksen söyle.
Leon'u kimin vurduğundan haberin var mı? Geç içeri.
Ali Kemal'in bir ilgisi yok değil mi?
Var Azize. Hem Ali Kemal'in hem de Hilal'in ilgisi var. Tetiği kızımız çaldı.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hilal yapmaz. Mümkün değil, yapmaz. Hilal karınca incitmez.
Yapmış Azize. Allah'tan bir tek ben biliyorum. Bana bak, beni iyi dinle. Çocuklarla konuşacaksın, çenelerini tutacaklar. Bunu sen yapacaksın, tamam mı? Eğer bir başkası bilirse ölürler. Bana bak. Eğer Leon uyanır da isimlerini verirse ölürler. Anladın mı?
Tamam çık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.